Evet, merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PES iki bin yirmi bir için en güncel forma yamasını nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereceğim. Ee, bu forma yaması T doksan dokuz versiyon dokuzda uyumlu bir şekilde çalışıyor. Şu anda da bildiğiniz gibi zaten iki bin yirmi altıya girmemize az bir süre kaldı. Ee, bu forma yamasında da güncel takımların, e, kullandığı, iki bin yirmi altı senesi boyunca da kullanacağını düşündüğümüz formaları, e, PES iki bin yirmi bire eklemeyi göstereceğim dediğim gibi. Bundan önceki videolarda zaten T doksan dokuz versiyon dokuz nasıl indirilir ve kurulur onu gösterdim. Daha sonra güncel yüz yamasını nasıl yapacağınızı gösterdim. E, bu videoda da forma yamasını yapmayı göstereceğim. Zaten bundan önceki videoları izleyenler konuya hakimdir ama izlemediyseniz açıklamalar kısmına bırakacağım ben ilgili videoları. Ee, o videoları izleyip tekrardan buraya gelirseniz daha sağlıklı bir, e, kurulum yapmış olacaksınız diyeyim. Ee, başta da söyleyeyim, kanalıma destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Mümkün mertebe reklamsız bir şekilde sizlere, e, aç-, indirme linkleri bırakıyorum. Bunlardan herhangi bir kazanç vesaire sağlayamadığım için de dediğim gibi desteğiniz benim için çok önemli. Şimdi hemen indirme ve kurulum işlemine geçelim, nasıl yapacağınıza dair. Şöyle ben açıklamaya yine iki tane link bırakacağım. Ee, ikisi de ShareMod üzerinden paylaşılan link. Linke tıkladığınız zaman bu sayfa açılacak zaten. altı saniye bekledikten sonra burada Create Download Link yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıklamanız gerekiyor. Reklam vesaire gelirse kapatıp tekrar tıklayacaksınız. Burada, e, yeni açılan ekranda da Download dediğiniz zaman indirme işlemi başlatılacak. E, dosya boyutları olarak da biri bir nokta dört gigabayt, biri de iki yüz doksan kilobaytlık bir boyuta sahip. Ancak bu ikisine de ihtiyacınız var. Dediğim gibi ikisi de ShareMod üzerinden paylaşıldı. Şu anda ekranda gördüğünüz şekilde yaparsanız bu indirme işlemini kolay bir şekilde halledebileceksiniz. E, reklamlara vesaire tıklamayın. Benim gösterdiğim yer-, yerlere tıklayın. Yeni sayfa vesaire açılırsa da onları kapatmanız gerekiyor. E, reklam sayfaları oluyor onlar. Ben video önce-, öncesinde zaten indirme işlemlerini tamamladım. Şu şekilde masa üstünde bulunuyor zaten. İki tane R A R dosyası indireceksiniz. E, bu R A R dosyalarını klasöre çıkarmak için şu şekilde üstüne sağ tıklayıp WinRAR aracılığıyla klasöre ayıkla demeniz gerekiyor. E, di-, bu iki indirdiğiniz R A R dosyası için de bu işlemi tekrar edeceksiniz. Şu şekilde iki tane dosya var zaten. E, ikisinin içinde de iki farklı C P K dosyası bulunuyor. Bunları oyunun kurulu olduğu yere atmamız gerekiyor bizlerin. E, bunu yapabilmek için de şu şekilde oyunun masaüstü kısa yolu var. Bu kısa yola sağ tıklayıp dosya konumunu aç dememiz gerekiyor. E, burada zaten dediğim gibi daha önceki videolarda izlediyseniz eğer, e, ekstra bir download klasörü oluşturmamıştık biz. Tek bir download klasörü üzerinden ilerliyorduk. E, yine aynı download klasörünün içine atacağız bunları.
E, şuradaki Unicolor C P K'sını buradan kes veya kopyala diyerek bu kısma yapıştıracaksınız. Aynı şekilde KitPack yani Kits e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı C P K'sını da kes veya kopyala deyip bu kısma yapıştırmanız gerekiyor. E, bunu yaptıktan sonra yapmamız gereken sadece ufak bir adım kalıyor. O da jeneratör aracılığıyla bunu aktifleştirmek. Jeneratörü de zaten ilk videoda göstermiştim. Ee, nasıl indireceğiniz ve nasıl kullanıldığına dair. Ee, şimdi hemen bu aktifleştirme kısmına geçelim beraber. Jeneratör uygulamasını çift tıklayarak açalım ve gelen seçeneğe evet diyelim. Şu şekilde bir ekran açılıyor. Ben de zaten tamamı sıralı bir şekilde işaretli. Ancak e, burada bir uncheck yapayım ve beraber tekrardan sıralamasını doğru bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereyim. Şu üçünün sıralaması zaten başta sabit kalması gerekiyor. Yani Datapack bir, Datapack iki ve Live Up. Bu üçü dediğim gibi sabit bir şekilde en üstte kalması gerekiyor. Daha sonra burada Unicolor C P K var. Bunu işaretliyoruz. Sonra Kits iki bin yirmi beş yirmi altı yazıyor. Bunu işaretliyoruz. Ee, ve kullanmak isteyenler için burada bir e, efsane olunda veya menajer liginde efsane oyuncuları kullanmanıza yarayan bir C P K daha var. Dediğim gibi kullanmak isteyenler bu sıralamanın ardına hemen e, Legend'ı ekleyecek. Sonra da zaten bizim e, Facepack C P K'larımız geliyor. Onların da sıralaması şu şekilde. Vol bir, Vol bir, Vol birin ikinci kısmı. Daha sonra Vol iki ve Vol üç. Tüm bu sıralama dediğim gibi bu şekilde olursa eğer hiçbir sorun yaşamadan kullanabileceksiniz. Diyelim ki e, efsane oyuncuları kullanmak istemiyorsunuz. Şuradaki şu tiki üstüne bir kere tıkladığınız zaman e, kaldırabiliyorsunuz ve bu eklenmekten çıkıyor zaten. Dediğim gibi bu kullanmak istemeyenler için gerekli. E, geri kalanın da sıralaması bu şekilde olması gerekiyor. Şuradan No D L C'yi seçtiğinize emin olun. Şu üst kısımdan, D L C kısmından. E, ve Save Last Selection kutucuğunda işaretli olması gerekiyor. Her defasında bu işlemi yapmamak için. E, son olarak Generate D P Files bin diyoruz. Success uyarısı geliyor ve OK diyerek bu uygulamayı kapatabiliriz artık. E, şimdi Yaman'ın sorunsuz çalıştığını sizlere göstermek adına ben kısa bir e, oyun içi görüntülerine yer vereceğim. Çok detaylı bir inceleme olmayacak. Temel bazı takımları göstereceğim sadece. Hemen şöyle bir oyun içi görüntülerine bakalım beraber. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı ve sorunsuz bir şekilde e, yeni kurduğumuz bu forma yaması çalışıyor. Bundan önce kurduğumuz yüz yamasının da aktif bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. E, buradaki efsane futbolcuları deneme fırsatım olmayacak. Video süresini çok uzun tutmak istemediğim için ben. Ama onun da çalıştığını sizler kendiniz indirip kurduğunuzda görebilirsiniz. Aktif bir şekilde çalışıyor dediğim gibi.
Ee, arka planda bu forma kısmı dönüyorken ben e, videoyu sonlandırayım yavaş yavaş. Videonun başında da söylediğim gibi destek olmak amacıyla e, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, yorumlar kısmında da herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bunu belirtin. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım bu konuda da. E, bir sonraki videoda neyi görmek istiyorsunuz veya e, hangi oyunla alakalı bir video görmek istiyorsunuz? Bunu da belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.